Evet arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşımla beraber bil bil oynayacağız. beş tane soru soracağız. beş tane sorunda da o beş soracak, ben beş soracağım. Kim bilirse o. Şimdi sana ilk soru.
Evet.
YouTube'da en korkunç videoları çeken kanalın adı hangisi?
Duymadım ben.
Bekle lan bekle. Bunu saymıyorum. Bunu saymıyorum.
Şıkları mı söyleyeceksin?
Ha, bekle daha. Dur şimdi ne bulsam. Sen şey yaptığın için sen söyle.
Ne?
Soru sor.
Ee, şimdi sana bir soru.
Ha. Bana bak.
Ha. G T A falan çeken üç kanalın adı neydi?
Ha. Ha. Bırak, e, şeyleri sor. E, ha, tamam ben iyiyim. Onu da arkadaşlar bak. Enes Batur.
Evet.
Burak Oyunda.
Oyun.
Ve Oyun evet.
Aslında oyun değilsin ama tamam.
Tamam, bir puan aldım. Şimdi sıra bende.
Sor bakalım nasıl.
Ee, YouTube'u e, YouTube'da e, çöp adamdan kaktüs adam çeken kişinin adı söyleme. A. Yusuf Ziya Karadeniz. Halinde. Ee, B. Enes Batur. C. Burak Oyunda. D. Yusuf Eren.
Tabii ki de D Yusuf Eren benim.
Doğru.
Evet arkadaşlar, bir tane daha bildim.
Arkadaşlar bunun da kanalı var. Bunun da kanalına gidip abone olabilirsiniz.
Mi gibi mi işte.
Şimdi geldi sıra sende. Ne sorusu?
Evet. Şimdi sana bir soru soracağım.
Bana bak.
Evet. Ee, YouTube'da en çok abone olan YouTuber'ın adı ne?
Hmm. Zor bir soru. Şık.
Bekle, kulağına farklı bir şey söyleyeceğim.
Dur sen şıkları söyle, şıkları söyle, şıkları söyle. Bir sıfır önde.
A yok bir bir. Ben kazandım ya, bir puan söyledim ben.
Ha. Tamam şimdi ben bunu bilirsem iki bir önüyorum hadi.
Tamam. Ee, A Burak Oyunda, B Oyun Günlüğü, C Oyun Delisi, D Oha Delisi.
Enes Batur olsaydı Enes Batur diyecektim de.
Ya da yok, değiştiriyorum. Oha delisi çok yok. Enes, Enes Batur.
Tabii Enes Batur ya yani, yani Enes Batur abi. Bir, bir trilyon şeyi var ya.
Emin misin?
iki trilyon abonesi var.
Evet, şimdi sen de bir puan daha kazandın. İki bir öndesin yani. Hadi sor.
YouTube'un en ama en ama en ama en ama çılgın adamı kim?
Böyle. Işıklar bak.
A. Oyun günlüğü. B. Oyun konsolu. C. Yusuf Ziya Karadeniz. D.
Laz oyun oynar.
Laz oyun oynar.
Ah sana yanlış. Ah. Tabii ki de C Yusuf.
Nasıl ya?
Ananın Ziya Karadeniz bak nasıl. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Nasıl lan? Lan bir günde senin yedi abonen var.
Evet.
En az demedin ama sen.
En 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 çok çılgın.
Çok çılgın adamı dedin.
Evet.
Sen
Şimdi sen de soru.
ee, şimdi bir son daha sorulacak ibne.
Bunu bilemezsen şimdi sen söyle.
Hmm. YouTube'daki en çılgın adamlar arasında
Tam çılgını boş ver lan, çılgın ne?
he ha şey YouTube'da en çok e, en çok o YouTuber'a yorum yorum yapıl, yapıldığı zaman o YouTuber sence ne yapar?
Ha. Çıplak.
A. Like atar. B. B. Onların üstüne yorum atar. C. C. Onlara bir oyun gönderir. D. Onlara onları şikayet eder.
Güzel. İyi, iyi yorum mu kötü yorum mu? Sana bak.
İyi yorum, iyi yorum yazarsın.
Gel.
Doğru.
Bunu bilemezsen sıçtın. Ee, şeyde em, YouTube'da
Hmm, evet.
en çok izlenme rekoru kıran kişinin adı kim?
Enes Batur.
Bir de.
Enes Batur'u karıştırma, döverim seni.
Doğru doğru. Hadi artık ben bunu bilirsem sen diğerini bilemezsen sıçtın.
Oha. dört üç mü oldu?
Ha, ben kim soruyor?
Ee,
Yok.
bu YouTuber'larla alakalı mı? Eyvah.
Yok.
Bekle.
İstediğin her şeyi sorabilirsin.
YouTube'da Burak Oyun'da G T A Vice City videosu çekerken
Ne?
neden neden sıçtık Cafer demişti.
Neden sıçtık yapar demiştin? Ama ben Burak Oyun'da mı dinledim fazla?
Hayır, ben şimdi söyleyeceğim. Basit bir şey zaten. Evet. A. Sinirlendiği için. B. Çekerken heyecanlandığı için. D. D. Şey D'yi boş ver ya. Ama bir şey bulamadım.
A.
Sinirlendim. Hayır.
B.
Heyecanlandığı için.
Dur, C neydi?
C. Neden sıçtık Cafer demişti? C. Şöyle bir şeydi. Ee, bir bozayı diker.
Lan asıl Ece.
C. Adam bombayı mı dikiyor? <laughs> Yanlış bilemedin.
Hayır. Şimdi sıra bende.
Bu dikecek hali yok ya.
Her video çekişinde evet ekrana kafa vuran kişi kimdir?
Enes Batur.
Bekle lan bir söyleyeyim, eksi bir puan.
Sor. Ee, ben dört dört oldum.
Ha evet.
Ha. Ee, sıra bende.
Bana bak. Evet.
YouTube'da
Ha.
en çok
Evet.
e, neydi aklımda bir video vardı. Heh, en çok deney yapan YouTuber'ın adı neydi? A. Oha diyorum. B. Oyun delisi. C. Oyun konsolu. D. Hmm, şey Burak Oyunda.
D.
Burak Oyunda deney mi yapıyor? A olacak.
D, D diyorum. D ne? D ne?
Burak Oyunda.
Ha, C.
A.
Dur bir dinle.
A.
Ben daha söylemedim. Ee, C ne?
Oyun konsolu.
D.
Oyun günü.
A.
Oha diyorum.
Her gün deney yapan tabii ki de
Oha diyorum.
ben de onu demiştim.
Oha.
Oh yeah, aldım puanı. Oh yeah, oh yeah. Bunu bilemezsen, bunu bilemezsen sıçtım Cafer.
O ne abi? Aslında sen seçeceksin bilersen.
Şöyle beşte bitiyor geri zekalı.
Ha.
Lan biz beşi geçtik.
Ee,
Evet hadi bunu bilemiyorsan öldüm.
sor sor.
Şimdi tamam mı? Eee...
Hadi hadi oğlum bir şey sor ya.
Ben bir tane yabancı şarkı adı söyleyeyim.
Yabancı şarkı. Gangnam Style. Yabancı şarkı.
Gangnam Style.
O Gangnam Style var ya, gerizekalı, onu başka adam söylüyor.
Nerede? Gangnam Style.
O inek de
Dur dur öyle olmasın sorun. YouTuber'lardan ilgili.
Ya oğlum deminden beri onları cevaplıyorum.
Dur dur. Şu anda yaptığımız soruda birinci olan kişi kimdir?
Ya.
Dur dinle. Önde olan kişi kimdir? A. Yusuf Eren Çobalan. <laughs> B.
Mal gibi sırıtan Yusuf bir yakarım.
B. Oyun konsolu. C. Yıldız Ziya Karadeniz. D.
İşte inekli ülke.
D.
Ee,
Hadi lan.
Yusuf Adam elektrik adam diyor.
Yusuf Bana elektrik adam.
Şaka şaka. E, D ne biliyor musun?
Oyun günü.
Onu söyleyeyim, bırak onu.
Ee,
Evet.
bırak oyunu. Oyun günü.
C geride ya Yusuf Ziya Karadeniz. Şu anda yaptığımız şeyde kim ilk önce birinci? Şu anlık birinci ben gidiyorum. Ben birinciyim, sen dörtsün.
Nereden uyduruyorsun yani?
Şu anda bir soru şey yapmayayım, yapmıyor muyum?
Evet.
Eee şu anda kim önde? Kötü olur. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar.
Evet arkadaşlar.
Güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Hayırlı günler, iyi oyunlar. Bay bay. <laughs> Bay bay. <laughs>
Yunus Can Salan Kerem'e.
Bay bay.